Arkadaşlar, bugün sodyum sülfürüküm yani işte 10 mineralinden bahsetmek istiyorum. Sizlere bilgi vermek istiyorum. Sodyum sülfürüküm yani Schussler 10 detoks mineralidir. Ölü hücrelerin atılımını hızlandırır ve yeni hücrelerin oluşumunu arttırır. Schussler 4, Schussler 6, Schussler 9, Schussler 10, Schussler 11 minerallerini 6 aylık olarak günde 10 adet dil altı şeklinde olursak harika bir detoks yapmış oluruz. Malum tüm hastalıklar detoks yapmamaktan kaynaklanır. Bu şekilde sağlıklı kilo da veririz. Schussler 10 minerali ödemlere karşı çok etkilidir. Şayet Schussler 8 ve Schussler 9 ile kombine edilirse ödemlerde etki artar. Mesane sorunlarında ve gece işemelerinde akla ilk sodyum sülfürüküm minerali gelmelidir. Sodyum sülfürüküm minerali mesane kası mineralidir. Elim ayağım sürekli şişiyor diyen bayanlarda Schussler 10 yani sodyum sülfürüküm gereklidir. Kalın bağırsağımızda bıçak sokar gibi bir ağrı olursa sodyum sülfürüküm yani Schussler 10 eksiktir. Tip 2 diyabette ve insülin direncinde Schussler 2, Schussler 3, Schussler 4, Schussler 6, Schussler 7 ve Schussler 10 mineralleri kombine edilmelidir. Sodyum sülfürüküm eksikliğinde kaşıntılar oluşur. Prostat sorunlarında düzenli kullanılmalıdır. Göz torbasında sodyum sülfürüküm yani Schussler 10 etkilidir. Sık sık uçuk çıkaranlar Schussler 1, Schussler 10 ve Schussler 11 minerallerini kombine etmeleri gerek. İnsan organizmasında sodyum sülfürüküm minerali esas olarak hücre dışı boşlukta ve vücut sıvılarında görülür. Schussler 10 minerali biyokimya alanında en etkili atılım yani detoks mineralidir.
Göz kapaklarında şişme, yatak ıslatma, kulak çınlaması, şişmiş bacaklar, kaşıntı, özellikle geceleri kaşıntının kötüleşmesi, el ve ayaklarda siğiller, kabızlık ama aniden değişen ishal veya kabızlık durumu, melankoli eğilimi durumunda, dehidrasyon yani susuzluk, sızdıran bağırsak sendromu, migren, prostat büyümesi, irritable kolon vakalarında şeker un kullanmak elzemdir. Her bir kişiye ne eksik ne fazla fakat doğru miktarda gıda ve egzersiz sunabilseydik sağlığın en emin yolunu bulmuş olurduk diyen Hipokrat bu sözü boşuna söylememiştir. Ayrıca Hipokrat her hastalığın kendi nedeni vardır ve nedenler hiçbir ilaçla ortadan kaldırılamaz demiştir. Reçete edilen ilaçların geçici rahatlama dışında faydası olmadığı gibi birçok hastalığa da yol açmaktadır, kapısını açmaktadır. Sözlerimi Hipokrat'ın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Şifa bir zaman meselesidir. Fakat bazen de bir fırsat meselesidir. Beslenme yanlışsa ilacın yeri yoktur. Beslenme doğruysa ilacı gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.